Ece çok tatlı.
Öğretmenim bizde akvaryumda yengeç var valla.
Yengeç var akvaryumda. Oh, çok güzel Ece. Gördünüz değil mi Ece'nin kuşunu? Ay, bir de kedi geldi buraya.
Seni görüyor musun?
Görüyorlar. Ben kendim göremiyorum.
Selma'cığım adı nedir kedinin?
Pamuk.
Pamuk, çok tatlı. Gördünüz değil mi? Çok tatlı.
Evet.
Batuhan akvaryumu var.
Öğretmenim.
Balıklarını besleyip büyütüyor. Ece'nin kuşu var. Selma'nın kedisi var.
Hı hı.
Öyle mi? Harika.
Evet öğretmenim bir de kuşumu açayım mı?
Evet.
Kuşumu açayım mı şimdi?
Açarsan belki de ders çalışırken senin dikkatini dağıtabilir. O yüzden şimdi
Kafama falan konuyor bazen.
efendim,
Bazen benim kafama falan konuyor daha çok.
sen rahatsız olmayacaksan çıkarabilirsin.
Olur.
Canlı ve cansız varlıklar konumuz yani. Olabilir.
O yüzden diyorum zaten.
Olur olur. <laughs> Sen rahatsız olmayacaksan olur.
Akvaryumda bir yerde yengeç var.
<laughs> Kediye bak.
Bir dakika.
Pamuk ya. Pamuk nasıl da tatlı duruyor Selma'da. <laughs> Hiç kımıldamadan dersimize katıldı. <laughs> Harika. Evet.
Geldim.
Canlı ve cansız varlıklar. Batuhan arkadaşımız bağlantıda değil şu anda.
Ne? Ya yine mi ya?
Evet Batuhan, sesini duyuyorum.
Neden böyle oluyor?
Evet tamam Batuhan'cığım, şimdi gördüm seni. Evet çocuklar, etkinliğimizde Ahmet ve Yağmur konuşuyor. Şimdi onların konuşmalarını okuyalım.
Evet.
Batuhan Ahmet olsun, Selma da Yağmur olsun. Hadi bize konuşmaları okuyun. Önce Ahmet, sonra Yağmur. Başlayalım Batuhan'cığım.
Onu evimde beslemek ve ihtiyaçlarımı gidermek için barınaktan aldık. Çok sevimliydi ve durmadan şirin hareketler yapıyordu. Zamanla büyüdü ve kendine benzeyen yavruları oldu.
Ona evimizde ihtiyacımız vardı ve bu ihtiyacımızı gidermek için onu mobilyacıdan satın aldık. Odamın bir köşesine koyduk. Uzun yıllardır odamın köşesinde bekliyor. Eskimemesi için onu dikkatli kullandım ve sürekli temizledim.
Evet. Şimdi Ahmet'in ve Yağmur'un bahsettiği varlıklar neler olabilir diye sormuş bize burada kitabımız. Acaba hangi varlıklar olabilir?
Evet.
Önce Ahmet'in bahsettiği varlıktan söz edelim. Neler olabilir? Neler olabilir çocuklar?
Kedi, tavşan olabilir.
Kedi.
Kedi olabilir.
Kedi olabilir, köpek olabilir.
Köpek olabilir.
Kedi olabilir, köpek olabilir, evet.
Kedi, köpek.
Ya kuş.
Canlı bir varlıktan bahsediyor değil mi bize? Canlı bir varlıktan bahsediyor.
Evet.
Kedi olabilir, köpek olabilir. Kedi, köpek. Yazıyoruz.
Kedi, köpek.
Siz de yazın.
Kedi, köpek. Yazdım kedi.
Kedi veya.
Hadi oğlum. Gel buraya.
Çünkü burada bir barınaktan bahsetmiş değil mi? Barınaktan bahsettiği için kedi ve köpek aklımıza geldi ilk olarak.
Evet. Ya.
Peki Yağmur'un bahsettiği varlık ne olabilir çocuklar?
Masa olabilir, sonra koltuk olabilir, sandalye olabilir. Ay, yok, yatak olabilir.
Oyuncak.
Dolap da olabilir.
Oyuncak bebek olabilir.
Yok, mobilya diyor ama.
Bir de ihtiyacımız vardı ve ihtiyacımızı gidermek için mobilyacıdan aldık demiş. Mobilyacıdan alınan masa
Bence dolap olabilir.
Masa olabilir.
olabilir.
Hı hı.
Sandalye.
Sandalye olabilir mi? Sandalye olabilir.
Dolap olabilir.
Efendim?
Dolap.
Dolap olabilir.
Dolap.
Dolap olabilir.
Dolap. Bu kadar.
Evet. Peki, Ahmet'in ve Yağmur'un anlatımlarına göre bahsettikleri varlıkların birbirinden farklı özelliklerini yazınız. Canlı bir varlıktan bahsetmektedir.
Evet. Zaten bahsetmektedir.
Yağmur
Hey, yağmura geçelim şimdi.
bir varlıktan, masa, sandalye, dolap gibi cansız bir varlıktan bahsetmektedir.
Bahsetmektedir. Al.
Ne de usluymuş Pamuk.
Tamam. Kediler çok şirin.
Sonra ne yazabiliriz? Canlı varlıklar hareket ederler. Burada söylüyor değil mi? Çok sevimliydi ve durmadan şirin hareketler yapıyordu. Canlı varlıklar hareket eder değil mi?
Evet.
Canlı varlıklar. Cansız varlıklar hareket edemez. Ne demiş? Odamın bir köşesine koyduk. Uzun yıllardır odamın o köşesinde bekliyor.
Evet. Evet. Aa, durun. Şey yapmamışım. Şimdi oldu.
Canlı varlıklar büyür demiş değil mi? Canlı varlıklar büyür. Büyür, çoğalır diyelim. Büyür, çoğalır. Cansız varlıklar büyümez, çoğalır.
Yazdık mı?
Evet.
Evet.
Cansız varlıklar çoğalmaz.
Sayfayı okuyacak mıyız?
Ece seni tam göremiyorum da ben.
Beni mi?
Hı hı. Yani görüntüm var da kamera biraz yukarıda kalıyor. Üst kısmını görüyorum.
Öğretmenim,
Efendim Batuhan'cığım.
yan sayfayı okuyacak mıyız? 91.
Evet, herkes bitirdiği zaman diğer sayfaya geçeceğiz. Hadi siz göz gezdirebilirsiniz. Okuyabilirsiniz. Bitiren göz gezdirebilir.
Ne? Tamam, ben okuyacağım. Durun. Şunları ayarlıyorum.
Tamam canım. Yazdık mı?
Hı hı.
Evet.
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 Pekala. Geçiyorum diğer sayfamıza. Şu şekilde. Yaşadığımız çevrede 5 duyu organımızla algılayabildiğimiz her şeye varlık diyoruz. Örneğin kedi, kuş, defter, araba, taş bu varlıkları bir takım özelliklerine bakarak canlı ve cansız varlıklar olarak sınıflandırıyoruz. Varlıkları canlı ve cansız varlıklar olarak sınıflandırdığımızda canlı varlıklar da çocuklar kendi arasında üçe ayrılıyor. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler.
Evet.
Cansız varlıklar, eşyalar, biraz önce söylediğimiz gibi masa, sandalye, dolap, bunlardan birkaçı. Başka örnekler de verebilirsiniz. Kim söylemek ister cansız varlıklara örnek? Kim söylemek ister? Söyle Rukiye'cim.
Kapı, yatak, cam, silgi gibi şeyler.
Evet, bunlar cansız varlıklardır.
Öğretmenim bir şey daha diyebilir miyim?
Tabii ki.
Rukiye'nin en sevdiği şeyi demeyi unuttu. O da çatı.
Çatı. <laughs> Evet. Canlı varlıklar, insanlar, hayvanlar ve bitkiler olarak ayrılıyor. Bu özelliklerimizi teker teker inceleyeceğiz.
Evet. Büyüme ve gelişim.
Evet.
Okey.
Büyüme ve gelişmeden başlıyoruz çocuklar şu şekilde.
Evet. Bir bebek var burada.
Bebek.
Kediler.
Bebek. Kediler.
Minik kediler var.
Çok iyi.
İnekler.
Bir de bir fidan.
Evet.
Canlı varlıklar dünyaya geldikleri andan itibaren büyür ve gelişirler. İnek, kedi, köpek gibi hayvanlar doğduktan sonra balık, kuş gibi hayvanlar ise yumurtadan çıktıktan sonra büyümeye ve gelişmeye başlarlar. Buna dikkat edelim. Demek ki bazı hayvanlar doğuyor, bazı hayvanlar da yumurtadan çıkıyorlar. Değil mi çocuklar?
Evet.
Bazı hayvanların yavruları büyüme ve gelişmenin ilk zamanında annelerinin bakımına ihtiyaç duyarlar. İnsanlar gibi değil mi? Örnek verirsek kendimizden bir örnek verelim buna. Onlar büyüyüp gelişmek için annelerinin bakımına ihtiyaç duyarlar. Bitkiler ise uygun şartlarda tohumdan çıkar, büyür ve gelişir. Büyüme ve gelişme bazı canlılarda bir süre sonra durur. Bazı canlılarda ise yaşam boyu devam eder. Çocuklar, bu büyüme ve gelişme insanlarda ve hayvanlarda bir süre sonra duruyor.
Hı hı.
Ama bitkilerde yaşam, o bitkinin ömrü, pardon yaşam diyorum, bitkilerde büyüme o bitkinin ömrü boyunca devam ediyor. Bir ağaç dikildi, o ağaç ömrünün sonuna kadar büyüyüp gelişmeye devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi beslenmeye geçiyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı bana büyüme ve gelişmeyle ilgili? Devam edelim. Beslenme. Evet, bir çocuk besleniyor.
Babası.
Var bakın, teyze besleniyor. Çünkü canlı varlıklar yaşamlarını devam ettirebilmek için beslenmek zorundadırlar.
Hı hı.
Neden beslenmek zorundalar? Enerjiye ihtiyaç duydukları için. Canlılar bu enerjiyi besinlerden sağlarlar. Yaşayabilmeleri için gerekli olan enerjiyi besinlerden sağlarlar. Bazı hayvanlar etle, bazı hayvanlar otla, bazı hayvanlar ise hem etle hem otla beslenirler. Bu da çok önemli çocuklar. Altını çizebilirsiniz kitabın yanınızda ise.
Bazı hayvanlar etle, bazı hayvanlar otla, bazı hayvanlar ise hem etle hem de otla beslenirler. Bitkiler ise
Ayı mesela. Ayı olabilir mi? Ayı. Tamam.
evet, bitkiler ise kökleriyle topraktan aldığı su ve mineralleri güneş enerjisi kullanarak besine dönüştürürler. Bitkilerde beslenme insan ve hayvanlardakinden farklı değil mi çocuklar?
Evet.
Onlar
Kendileri.
köklerinden aldıkları su ve mineralleri güneş enerjisi kullanarak besine dönüştürüyorlar ve böylece besinlerini kendisi yapmış olurlar. Bitkiler besinini kendisi yaparlar. Var mı sormak istediğiniz ya da söylemek istediğiniz?
Yok.
Tamam. Hareket etmeye geçiyoruz. Bakın şimdi görsel.
Hı hı.
Koşan bir insan, yüzen bir balık ve burada bir de açıp kapanarak beslenme yapan bir bitki var burada.
Evet.
Canlı varlıkların diğer özelliklerinden bir tanesi de demek ki hareket etmekmiş. Hayvanlar besin bulmak veya tehlikelerden kaçmak için hareket ederler. Bazı hayvanlar yürüyerek, bazıları sürünerek yılan gibi, değil mi? Bazıları da yüzerek balıklar gibi, bazıları zıplayarak
Tamam gel.
kangurular, bazıları ise uçarak kuşlar gibi hareket ederler. Bitkilerin hareketi çok yavaştır. İnsan ve hayvanlardaki gibi hızlı bir şekilde hareketleri yoktur. Yavaş hareket ederler. Örneğin sarmaşık bir yere tutunarak sarılır. Ayçiçeği ise yüzünü güneşe döner. <clears throat> Böcek yiyen bitkiler ise, bakın şurada resmimiz var, böcek yiyen bitki, kapanıp açılarak hareket ederler.
Nasıl yapıyor?
Çoğalma özelliğine geldik.
Çoğalma. Çok şimdi.
Evet, bakın burada bir yumurtadan çıkmış civciv var. Burada da bir tohum çimlenmiş, bakın. Fidan olmuş, büyüyor. Siz de fasulyelerinizi 10 gün sonra bu şekilde toprağa dikeceksiniz.
Tamam.
Olacak. Bakın toprakta şu anda. Evet, insanlar doğarak çoğalır. Hayvanların bazıları doğarak, bazıları da yumurta ile çoğalırlar. Bitkiler ise tohumla çoğalır.
Hı hı.
Tohumlar uygun şart ve ortamda filizlenir ve bitkiye dönüşür. Evet, fasulye tohumu daha sonra filizlenir ve fasulye bitkisine dönüşür. Ya da bu nohut olabilir, mercimek olabilir, buğday olabilir. Ve solunuma geçiyorum. Var mı çoğalmayla ilgili söylemek istediğiniz? Tamam. Şimdi solunumdayız. Evet, bakın burada çok tatlı bir balık var.
Tamam.
Evet. Canlı varlıklar yaşamlarını devam ettirebilmek için havaya ihtiyaç duyarlar. İnsanlar ve birçok hayvan havadaki oksijeni akciğerlerine alırlar. Böylece solunum yaparlar. Balıklar ise sudaki oksijeni almak için solungaçlarını kullanırlar ve bitkiler yaprakları ile solunum yaparlar. Bunu unutmayalım. Bitkiler yaprakları ile solunum yaparlar çocuklar. Sudaki canlılar solungaçları ile yaparlar. Bazıları balıklar gibi, buna balıkları örnek verebiliriz. Evet, solunum bu şekilde. Bir de tepki verme var. Canlılar çevresinde gerçekleşen olaylara karşı tepki verirler. Duyu organlarını kullanarak algılar ve ona tepki verirler. Bitkiler ise ışık ve suya tepki verirler. Ayçiçeği güneş ışığına yönelir. Canlılığı azalan bir bitkinin ise sulanmasından sonra canlılık kazandığını görürüz.
Bu şekilde tepki vermiş olurlar. Şimdi boşaltıma geliyoruz. Canlı varlıklar vücutlarında biriken atık maddeleri boşaltım yaparak vücutlarından atarlar. Tabii besleniyoruz. Büyümek için, gelişmek için besleniyoruz. Bu sırada vücudumuzda atık maddeler de oluşuyor. Bu atık maddeleri de boşaltım yoluyla dışarıya atıyoruz. İnsanlar ve hayvanlar idrar, dışkı şeklinde ve terleme şeklinde boşaltım yapıyor. İdrar, dışkı, terleme şeklinde insan ve hayvanlar boşaltım yapıyorlar. Bitkiler ise terleyerek ve atık biriken sararmış yapraklarını dökerek boşaltım yapıyorlar. Bakın aslında bitkilerin sarı yapraklarını atması bir boşaltım çocuklar. Sonbahar geldiğinde demek ki bitkiler sarı yapraklarını, sararmış yapraklarını dökerek boşaltım yapmış oluyorlar, değil mi? Canlı olmalarının bir özelliği bu da. Evet. Şimdi konu anlatımımız bu şekilde. Hemen şu etkinliğimize bakmanızı istiyorum. Aşağıdaki görselleri verilmiş varlıklardan canlı varlık olanlara canlı, cansız olanlara ise cansız yazınız demiş.
Çok güzel.
Hemen söyleyelim bakalım. Şuradan, şuradan. Evet, Ece söyle bakalım.
Hepsini mi?
Yine sadece birinci resim.
Saat cansız varlıktır.
Evet, cansız yazıyoruz. Evet. Kuş, Rukiye. Rukiye'cim kuş canlı mı cansız mı?
Canlı öğretmenim.
Tamam, canlı yazıyoruz. Servar'cığım, solucan.
Canlı.
Güzel. Evet, Batuhan.
Tren cansızdır.
Cansız. Evet. Robot.
Değil mi?
Söyle Ece.
Robot cansızdır.
Evet. Kim söylesin?
Ben.
Söyle kızım. Ha.
Canlı.
Canlı. Evet.
Deniz anası canlı.
Tamam, canlı.
Evet. Telefon. Ece.
Cansız.
Evet. Balık. Batuhan'cığım.
Canlı.
Şimdi saz. Evet. Ne yazıyoruz Batuhan'cığım? Canlı, cansız.
Ne? Şey, ağaç mı?
Saz. Canlı mı cansız mı diyoruz?
Saz cansız.
Evet.
Tabii ki ya. Elleri kolları mı var böyle? Uçuyor.
Evet. Cansız. Evet. Evet.
Öğretmenim ağaç canlı.
Tamam. Ağaç canlı.
Mantar da canlı.
Canlı. Evet. Güzel. Şimdi ben size ev çalışması olarak soru modülü 43. ve 44. sayfaları yapmanızı söylüyorum.
Konu modülü.
Soru modülü. Soru modülü 43 ve 44. sayfaları yapacaksınız. Tamam mı? Ve 44. Ev çalışması olarak şu anda değil çocuklar.
43 44.
Dinlendikten sonra, çünkü çok zamanınız da var.
43 40 mü?
Rahat rahat etkinliğinizi yapabilirsiniz daha sonra.
Öğretmenim 43 44 mü?
43 ve 44. Soru modülü 43-44. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Yarın dersimiz yok sizin. Cuma günü dersimiz var. Evet.
Hı.
Evet.
Cuma günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ben ödevi yapıyorum.
Ben şimdi gittim. Bay bay.